Merhaba, balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar, onlinefalcilar.com Firuze'ye hoş geldiniz. Efendim hemen şu kameramızı birazcık düzeltelim. Evet, siz de beni net görün, ben de sizi net göreyim. Efendim bugün 29 Mayıs, özür dilerim, 4 Haziran haftasını değerlendirmek üzere buradayız. Ben kartlarınızı karıştırırken lütfen siz de benim enerjime ortak olmaya çalışın. Hep birlikte güzel enerjilerinizi almak istiyorum. Bu arada tabii ki enerji ve iletişim tarotta çok önemli biliyorsunuz. Biz karşılıklı değiliz fakat güzel enerjilerinizi mutlaka, çünkü enerji bir varlık değil, bir böyle somut bir şey değil. Onu her yere de gönderebilirsiniz. Yani telefonda da şu anda da hani anlık olsa belki bunlar tabii ki daha da güzel olacak ama yine de biz buna inanmak istiyoruz ve her şeye rağmen tabii ki bunlar kişiye özel yorumlar değil. Eğer kişiye özel yorumları alırsanız tam olarak nokta atışı da yapsın istiyorsanız yorumcularımız sizin için kişiye özel yorumlar da alabilirsiniz. Evet efendim, bu arada hemen hatırlatmak istiyorum aramıza yeni katılanlar için. Çünkü biz gittikçe büyüyen koskoca bir aileyiz biliyorsunuz. Buradaki hiçbir yorum kişiye özel değildir. Kişiye özel yorumlar almak için sitemizi biliyorsunuz, orayı ziyaret edip kendinize bir yorumcu seçebilirsiniz ve 888 numaramızı aradıktan sonra o yorumcunun kodunu da tuşlayıp kendisiyle birebir görüşebilirsiniz. Ya da onlarla uğraşamam ben diyorsanız da zaten Türkiye'nin en iyi fal sitesi biziz biliyorsunuz, artık bunu ispat ettik. Ve ayrıca en iyi yorumcuları da bir araya getiriyoruz. 0888 228 77 çift 0 arayıp bir tuşlamanız yeterli. İlk müsait uzmanımızla anında canlı canlı da görüşebilirsiniz. Efendim hemen sevgili balıkların bu hafta neler yaşayacaklarına şöyle bir göz atalım istiyorum. Efendim pazartesiden başlayacağız. Bakalım neler olacak. Evet, pazartesi günü belki de son geçtiğimiz haftadan kalan böyle bir kararsızlık içerisinde olabilirsiniz sevgili balıklar ve bu pazartesiye de yansıyabilir gibi görünüyor. Birazcık böyle aklınız karışmış olabilir. Bir karar vermek istiyorsunuz ama araştırma yapma ihtiyacı içerisinde olabilirsiniz. Fakat sürekli erteliyor da olabilirsiniz. Hani ya şimdi ya ne yapacağımı bilmiyorum, birazcık daha zaman geçsin öyle bir bakalım da diyebilirsiniz. Çünkü bu enerjiler altınızda olduğunuzu görüyorum pazartesi günü. Fakat pazartesi günü çok şanslı ve bereketli de bir dönem içerisinde görünüyorsunuz sevgili balıklar. Lütfen böyle şans oyunları falan, eğer böyle ufak tefek yani bu 1 liralık falan hani böyle kazı kazanlar falan da oynayın, bir deneyin bakalım <laughs> şansınız güzel görünüyor pazartesi günü. Salı gününe hemen bakmak istiyorum. Salı günü neler var, hayatımızda neler olacak?
Evet, aslında salı günü sizin için yine güzel bir gün olacak. Çünkü daha öncesinden ya da salı günü içerisinde işte bunu yapmayacaktım ya, işte bu fırsatı kaçırdım dediyseniz geçmişinizde bile salı günü aslında onun sizin için kaçan bir fırsat değil de aslında daha iyilerini size getirmek için olduğunu görmüş olacaksınız. Bu da sizin için çok mutlu edici olacak. Ve yine salı günü resmi bir kapıyla ilgili bir işiniz de görünüyor ve bu işiniz de aydınlıkla sonuçlanacak sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Çarşamba gününe hemen bir göz atmak istiyorum. Çarşamba günü biraz kendinizi böyle dolduruşa getirebilirsiniz ya da işte önünüzdeki olayların en kötüsünü bekleyebilirsiniz. O duygusal halde yok mu zaten sizde? O duygusal moddan çıkamamış olabilirsiniz. O yüzden kendinizi dolduruşa getirmeyin. Yaşadığınız her ne olursa olsun aslında sizin düşündüğünüz kadar kötü olmayabilir şartlar. Biliyorsunuz hayatta neler var, bunlar çok çok önemli. Her zaman böyle insanların problemlerini bilmediğimiz için hep kendi problemlerimiz bize ağır gelebilir sevgili balıklar. Biraz böyle gibisiniz sanki çarşamba günü, buna dikkat etmenizi rica ediyorum. Yine çarşamba günü önemli bazı durumlar gelişebilir. Sizin lehinizde, aleyhinizde değil yalnız bunu söyleyeyim. Bir bağlılık durumu, bir birleşme, bir tekrar görüşme, bir barışma durumu da söz konusu olabilir gibi görünüyor. Aslında çarşamba günü gayet iyi enerjiler altındasınız. Perşembe gününe hemen geçiş yapmak istiyorum. Perşembe günü çevrenizdeki insanların sanki sizin için adil davranmadığı konusunda böyle bir kötü bir düşünce içerisinde olabilirsiniz. Adaletsiz gelebilir. Hani Selda Bağcan der ya, adaletin bu mu dünya <laughs> türküsü, şarkısı size o gün çok da hitap ediyor olabilir sevgili balıklar. Belki de her şeyin sizin karşınızda olduğunu, hani böyle ya bana böyle birazcık şanssızlık yapılıyor, bu evren beni biraz adaletsizce yargılıyor da diyebileceğiniz, biraz olumsuz düşünebileceğiniz bir gün görünüyor. Sakın sakın öyle düşünmeyin. Kendi bildiğinizi yapamadığınızı, kendi doğrularınızı savunamadığınızı ve insanların size birazcık böyle adaletsiz davrandığını düşünebilirsiniz. Hangimiz düşünmüyoruz ki zaten bunu dönem dönem. Evet, yine Perşembe günü bir takım böyle kaotik durumlar yaşayabilirsiniz. Karışıklıklar olabilir belki etrafınızda. Belli konularda kayıplarla, engellerle karşılaşabilirsiniz. Perşembe günü enerjinizi yüksek tutmaya çalışın lütfen. Cuma gününe geldiğimizde, evet, bazı konularda yeni bir yönde hareket etmek istediğinizi bilebilirsiniz. Yani artık bu iş burada bitmeli ya da işte yaptığım bu proje burada bitmeli diyebilirsiniz ama küçük gecikmeler yaşayabileceğiniz gibi belki de bitirilmesi gereken ya da yeni bir yönde artık hareket etmeniz gerektiği halde siz bunu kabul etmediğiniz bir gün olabilir. Yine beklediğiniz bazı haberlerde belki tam dört dörtlük gelmediğini de hissedebilirsiniz. Ama olumlu da kalmaya lütfen gayret edin sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Evet efendim, cumartesi gününe geçiyorum. Evet, cumartesi günü özellikle sevgili balıklar çok fazla hayal kurmuş olabilirsiniz bazı konularda ve diyebilirsiniz ki pardon, ben hangi gündeyim? Perşembe, cuma, cumartesiyim. Doğru yani ya. Ya biraz yaşlandım ya hani <laughs> artık böyle sayıyorum. Belki bazı konularda böyle çok hayal kurmuş olduğunuzu hissedebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki işte ben onu şöyle istiyordum, bu niye böyle oldu? Ben onu böyle istiyordum, bu niye şöyle oldu? Yani hani bir bardağın dolu tarafı boş tarafı hikayesi var ya, bu boş tarafa çok fazla da odaklanabileceğiniz bir günde olabilir cumartesi günü ama yine de ne olursa olsun belki bazı sonuçlar gelebilir elinizde, bir karmaşadan çıkabilirsiniz fakat tam belki sizi de tatmin etmeyebilir. O yüzden birazcık daha aza kanaat etmeyi öğrenmemiz gerekiyor sevgili balıklar. Belki de her şeyin planlayıcısı, evrenin sahibi, yaratıcı mutlaka sizin için o ilahi dengeyi sizden daha iyi de ayarlıyor olabilir. Bunu birazcık düşünmenizi tavsiye ediyorum. Evet, pazar gününe hemen geliyorum sevgili balıklar için. Oo, harika. Bu kadar böyle dedim ki yani şimdi bunları böyle yap söylerken ay dedim hep olumsuz şeyler söyledim balıklara dedim böyle bu hafta hep böyle karmaşadasınız, şöylesiniz, böylesiniz derken kendi kendime baktım yani kartlardan utandım yani sevgili balıklar ama hafta sonu süper gelecek sizin için. Çünkü hafta sonu dileklerinizin gerçekleşeceğini görüyorum burada. Harika bir hafta sonu sizi bekleyecek. Özellikle sabahın ilk saatlerinde güzel haberler alabilirsiniz pazar günü. Endişeler varsa eğer aklınızda bu endişelerden de soyutlanacaksınız. Hayat sevgisiyle dolu olacaksınız. Kendi iradenizi, kendi gücünüzü, kendi otoritenizi koruyabileceğiniz de bir gün olacak pazar günü. Oh, haftayı güzel kapattık. Çok şükür bin şükür sevgili balıklar. Bu arada yeni gözlüğümü gördünüz mü siz? Her burca gösteriyorum, size de göstereceğim. Tabii kullanamıyorum ama yani böyle en azından yakınımda duruyor. Yani böyle de bir gözlüğüm oldu artık. Rezzan ablaya <laughs> benzedim. Evet efendim. Hemen şimdi tematik kartlarımıza da bir göz atmak istiyorum. Bakalım tematik kartlarımız bu hafta için bize neler söyleyecek.
Bu hafta böyle kılıçla böyle mücadele etmeniz gereken şeyler olabilir. Yani kılıçla dediğim şu tabii ki adaleti sağlamak için, yani size karşı, başkalarına karşı böyle adil olunması için, adaleti sağlamak için böyle sürekli bir şeylerle böyle mücadele etmeniz gerekebilir. Bir çaba göstermeniz gerekebilir. Yine baktığımda bir barışma durumu, bir yeniden başlangıç durumu da söz konusu olabilir sevgili balıklar hayatınızda bu haftanın gündeminde bunlar da görünüyor. Yine bu hafta gündeminizde belli konularda ego savaşlarına girebilirsiniz ya da bu egosu çok yüksek olan insanlarla da birebir görüşme gibi bir durumunuz olabilir efendim. Evet, bu haftaki tabii ki buradaki açılımımız sona eriyor. Dediğim gibi tabii bunlar hiçbirisi kişiye özel değil. Kişiye özel yorumlar almak için biliyorsunuz bizi arayabilirsiniz. Yine aşk melek kartlarınızı da bildiğiniz gibi yine Instagram üzerinden paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Online falcılar yazınca bizi hemen göreceksiniz. Çok çok teşekkür ediyorum yine beni izlediğiniz için. Hepinizi çok seviyorum. En mutlu yarınlar sizinle birlikte olsun sevgili balıklar. Bay bay.